Bugün iki tane kulüpten biri, ikisi kulüpten birinden davet aldım az önce. İşte bir tane daha geldi. Retro Rumble etkinliğini oynayacağız arkadaşlar. Birlikte. Büyük ihtimalle birbirimizi kollayacağız. Bu arada arkadaşlar hala like atmıyorsunuz bakıyorum. Ama bilmiyorum, belki de atmışsınızdır. Şu anda. Ama like atın bu arada. Yoksa çok sinirli olurum biliyorum. De. Ben mi kazandım? Bir tek ben kalmışım. Vah ya. Bittiniz siz. O gidenler. O gidenler. Siz olacaksınız. Aa. <laughs> Bunlar bot çıktı, bot. Bunlar da izliyorsa bu arada eğer izliyorsanız size seviyorum. Neyse dur, ben de partiden çıkıyorum. Hamza beni parti etmiş. Block Dash Endless için. Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar. Aa. Oo, kankamız değil. Kankamız değişin. Kankamızın karakteri değişmiş. Klasik Hamza. <laughs> Gel gel. Sana kurt. Dur. Dur, senin için açtım şunları. Hadi atarsın. Oo, çok iyi, çok iyi.
Hop. Hamza önceki onu biliyorsunuz. Arkadaş olmuşuz. Bu arada arkadaşlar şöyle Hamza arkadaşımız önceki iki videomuzda da gelmişti. Onun işte birisi işte ama video çekmediğim zamanda da gelmişliği oldu. Ve onun geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Özelliklerini kullanıp beni bunaltmaya çalışsa da. Neyse. Gelirse yan. Daha clutch hadi. <laughs> Allah, bu VS sandı. Fakat aslında sandığı gibi değil. VS atmıyoruz. Sadece kardeş kardeş oynamak istiyordum da. Hadi at şunu. Neyse. Onun için en uygun deliği açmışım. Hadi. Uçalım bakalım. Eğer geç, geç, geç hadi. Hadi. Ya ben onu bu haliyle de seviyorum arkadaşlar. VS atmaya çalışmıyoruz. Fakat bu VS sanıyor. Bütün özellikleri devre dışı bıraksaydım iyiydi aslında bir parti yapayım böyle. Ve bütün özellikleri devre dışı bırakayım. O zaman O zaman sandığımız gibi olmazdı. Dur. Arkadaşlar, evet, devam ediyoruz. Hatta gidiyoruz. Gel.